Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün kabak ve yeşil mercimekten muhteşem bir tarif hazırladım. Denedikten sonra sizlerin de çok beğeneceğinize eminim. Önemli püf noktaları var. Hepsini sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Bir su bardağı yeşil mercimeği öncelikle güzel bir şekilde yıkıyorum. Üzerine iki su bardağı soğuk su ilavesi yaptıktan sonra suyu tamamen tükenene kadar ve mercimekler çok güzel bir şekilde pişene kadar ocakta pişireceğim. Mercimeği ocağa aldım. Hemen ardından bir kilograma yakın olan kabağı öncelikle soyuyorum ve ardından küp küp olacak şekilde doğruyorum. Kabağı bahçeden kopardım. Taze taze dalından mis gibi kokuyor. Oldukça büyük. Kayınvalidemin ellerine sağlık. Çok güzel sebzeler yetiştirmiş. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına herhangi bir emoji olabilir, çiçek olabilir. Tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Kabağı doğrarken ebatlarını kendiniz göz kararı ayarlayabilirsiniz. Ne çok fazla küçük ne de çok fazla büyük olmalı. Kare kare olacak şekilde kabakları orta büyüklükte doğruyorum. Kabakları borcamın içerisine aldıktan sonra hemen zeytinyağını ve baharatlarını ekleyeceğim. Yarım çay bardağı zeytinyağı ilavesi yapıyorum. Dilerseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı karabiber ilavesi yapıyorum. Yine baharatları kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Tuz miktarına lütfen dikkat edelim. Tüm baharatları ilave ettikten sonra yine güzel bir şekilde karıştırıyorum. Tüm baharatların kabakların içerisine hapsedebilmesi için.
Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik alt üst ayar fırında kabakları pişirmeye göndereceğim. Lütfen kontrollü olalım. Kabaklar yumuşadıktan sonra hemen fırından alalım. Bu sırada mercimeği kontrol ediyorum. Henüz daha pişmedi. Görmüş olduğunuz gibi tabanında oldukça su var. Suyu tamamen tükendikten sonra ocaktan alacağım. Mercimekleri kontrol ediniz. Pişmediyse eğer üzerine bir miktar daha su ilavesi yapabilirsiniz. Kabaklar çok güzel bir şekilde pişti. Hemen fırından aldım. Yumuşaması yeterli olacaktır. Çok fazla yakmayalım. Şöyle bir de kontrol etmek istiyorum. Sizlere de yakından ne kadar güzel piştiğini göstermek istiyorum. Dilerseniz bu şekilde de afiyetle tüketebilirsiniz. Soğuduktan sonra üzerine sarımsaklı yoğurt gezdireceğim. Bu şekilde de çok lezzetli oluyor. Her iki türlü de tüketebilirsiniz. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Kabakları soğuması için bir köşeye kaldırıyorum. Hemen içerisine yarım demet yıkamış olduğum dereotunu doğruyorum. Kabak ve yeşil mercimeğin uyumu gerçekten muhteşem. İçerisine katmış olduğum dereotu sayesinde lezzetine lezzet kattık. Tarifimi denedikten sonra sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Tarifimi beğendiyseniz eğer sosyal medyada arkadaşlarınızla veya sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Soğumuş olan kabakların üzerine öncelikle dereotunu gezdiriyorum. Hemen ardından yine soğumuş olan mercimeği gezdireceğim. Yoğurtla buluşturacağım için her malzemenin soğuk olması gerekiyor. Burası da çok önemlidir. Eğer sıcak eklersek yoğurtta kesilme olabilir. Güzel bir şekilde karıştıracağım. Hemen ardından servis için hazırlıyorum. Yaz aylarında sıklıkla yapmış olduğum ve en sevdiğim tariflerden bir tanesi diyebilirim. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Bir kase dolusu süzme yoğurdun üzerine iki diş sarımsak rendeledim. Bir tatlı kaşığına yakın tuz ilavesi yaptıktan sonra güzel bir şekilde çırpıyorum. Yine sarımsak miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ne kadar çok sarımsak kullanırsanız lezzeti o kadar çok artacaktır.
Servis tabağına bir miktar kabak yemeğinden aldıktan sonra üzerine bolca sarımsaklı yoğurttan gezdiriyorum. Üzerine bir de sos hazırladım. Bir yemek kaşığı dolusu tereyağının içerisine bir miktar pul biber ilavesi yaptım ve yemeğin üzerine gezdiriyorum. Tek kelimeyle muhteşem oldu diyebilirim. Sizlere şöyle bir de yakından göstermek istiyorum. Lezzetine doyumu olmayan harika bir kabak yemeği tarifi. Garanti bir tariftir. Tarifime çok güveniyorum. Sizler de bana güvenerek bu tarifi deneyebilirsiniz. Yine çok lezzetli, çok pratik ve harika bir kabak yemeği tarifi hazırladık. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.